Arkadaşlar günaydın. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamları kongrede, İzmir Kongresi'nde Özgür Özel'e sırf aday olduğu için saldırmışlar. Evet, doğru duydunuz. Bu olayı bile ne yapmışlar arkadaşlar. Bu olayı yorumlamadan ve olayın detaylarına inmeden önce sizlere bu olayı yorumlayacak iki tane önemli yorumcumuzu da takdim etmek isterim. Birisi Berkecan, diğeri ise bizim meşhur dayılarımızdan dayı. Adı direkt dayı. Evet, şaşırmış olabilirsiniz. Bunlarla beraber bu olayı yorumlamadan önce istiyorsanız gelin size bir olay anlatayım. Olay şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Özgür Özel adaylığını açıklıyor. Açıkladıktan sonra kongrede parti meclisinin nasıl, üyelerinin nasıl seçileceği konusu gelince birileri diyor ki çarşaf liste olsun. Birileri de diyor ki blok liste olsun. Yani bunlar nedir? Parti meclisine birileri girerken çarşaf listede en çok oyu alan kişi giriyor. Ama öbüründe blok listede bir bloğun içinde böyle yazıyorlar 15-20 kişi. Hangi blok kazanırsa o parti meclisine giriyor. Böyle. Birisi bunu savunuyor, birisi bunu savunuyor. Neyse ama asıl olay buradan değil. Provokasyonu buradan yapıyorlar. Provokasyonu buradan yapınca arkadaşlar olaylar da gelişiyor. Birileri oradan bağırıyor. Özgür Özel oradan mikrofonu alıyor. Bakın çocuklar yapmayın diyor. Ben Süleyman Soylu'ya bile eğilmedim diyor. Sizi buraya gönderenlere hiç eğilmem diyor. Yani demek istiyor ki Kemal Kılıçdaroğlu karşısında geri adım atmam demek istiyor. Evet. <laughs> Evet, böyle demek istiyor. Kemal Kılıçdaroğlu karşısında ben geri adım atmam diyor. Sizi buraya gönderip bu provokasyonu yaptırıyorlar. Bu kürsüye mürsüye sandalyeler attırıyorlar. Ama ben geri adım asla atmam diyor. Ben geri adım atmam diyor. Ben artık genel başkanlığa adayım diyor. Kemal Bey'le bu kadar yol yürümemize rağmen artık Kemal Bey'in gitme zamanı gelmiştir diyor. Arkadaşlar hani bir tane laf vardır. Şimdi siz de bilirsiniz arkadaşlar. Sezar böyle bütün dünyayı fetheder falan filan feş mekan. Sezar neyse parti meclisine bu Brutus bunu çağırır. Roma'da oturuyorlar bunlar Brutus'te böyle şalvar giyiniyorlar, oturuyorlar. Der işte ya bir gel Sezar, şurada sana bir şey göstereceğim. Gider Sezar, herkes böyle bıçağı alır. Orada pusuda bekliyorlar. Oraya getirince Brutus Sezar'ı herkes bir tane saplar. Herkes bir tane saplar. En son Brutus hançerini çıkartır. O da sırtına bir tane saplayınca son nefesini verirken Sezar döner ve der ki ulan şerefsiz, sen de mi ulan, sen de mi yavşak, sen de mi der ve son nefesini verir. Çok enteresan bir olay bu da arkadaşlar. Kemal Bey de bu durumdadır. Sen de mi Brutus, sen de mi diyor <laughs> ve Özgür Özel'e şey yapıyor. Ama Kemal Bey'in bu yaptığı tabii ki de doğru değil. Özgür Özel'in de bu kadar yol yürüdüğü arkadaşına karşı, bu kadar dostuna karşı isyan bayrağı açması da doğru değil arkadaşlar. Evet, bir değişim olması gerekiyor. Lakin bunu Özgür Özel yapmaması gerekiyor. Bunu ben doğru bulmuyorum arkadaşlar. Sen kaç yıllık yol yürüyorsun beraber. Ondan sonra bir şey olunca İsyan bayraklarını açıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kemal Bey'in politikalarını ne kadar eleştirsem de, Kemal Bey'in ne kadar yanlış ve gitmesi gerektiğini düşünsem de bunu Özgür Özel yapmaması gerekiyor. Sen dostuna ihanet eder misin ya? Dostuna ihanet eder misin? Dostun yanlış yoldaysa onu bırakırsın. Bunu yapmamasını söylersin. Ama kalkıp o kadar sana yardım etmiş dostuna, seni bir yerlere getirmiş dostuna isyan bayrağı açmazsın. Bunu yapmazsın.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun? Niye bunun karısını düdüklüyorsun? Ne yapıyor? Herifin senin gözünün içine bakarken gözünün içinde arkadaşlık nidası var böyle gözünün içinde. Diyor ki bu benim kankam diyor bu. Bu benim beraber çocukluğumu geçirdiğim adam diyor bu ya.
Bunu kimse yapmaması gerekiyor. Bunu kimsenin yapmaması gerekiyor. Şimdi öncelikle dayımız bir yorum yapsın. Dayı konuş.
Bunlar nasıl Atatürk'ün partisi olduklarından mı bu haldeler? Bunlar ümmetin lideri ülkemizi nasıl yönetsinler, şu hallerini görmüyor musun? Daha kendi partilerini yönetemiyorlar. Bize çakma otorite kuracak adamlar değil, gerçekten bizi yönetecek adamlar lazım ki biz de onların peşinden gidelim. Bunlar ne yapmaya çalışıyor böyle çoluk çocuk bunlar? Bunlar ülkeyi nasıl yönetsin? Sen şimdi de bana sakın kalkıp bunlar Atatürk ile bir alakaları yok deme. Artık ben de anladım, her şeyi görebiliyorum, yazık bunlara.
Evet arkadaşlar, dayının yorumlarını dinlediniz. Dayı gene bir şeyler söylüyor, bir şeyler anlatıyor. Ne de söylediğini siz benden daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Bir de Berkecan, bizim Cihangir solcumuz, bizim böyle entelektüel tütün içen Berkecan'a bir bakalım. Berkecan, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Biraz da sen yorum yap.
Ya dostum, demokrat dedemi kimse anlamıyor. Herkes demokrat dedeme iftira atıyor. Dedem neden böyle bir şey yapsın ki? Bu iftirayı kimse boşuna atmasın. Dedem CHP'nin genel başkanı olmaya devam etmeli. Çünkü bizim kafamızda başka adam yok. Özgür Özel bizim sözümüzü az dinliyor. Kemal Bey en uygun isim genel başkan olarak kalmalı, halk cahil, halkı değiştirmek gerekiyor. Abi halk değişe her şey çok daha güzel olacak nokta abi nokta.
Evet Berkecan, senin de yorumlarını dinledik. İkiniz de bazen doğru söylediniz, bazen yanlış söylediniz. Artık bunu izleyicilerimize bırakıyorum. Sığınmacılardan hariç 90 milyon Türk halkının karşısında konuşma yaptılar. Hepsine teşekkür ederim. Hepinize elveda demeden önce kanalımızdaki diğer videoları ve bu Berkecan'ı, Pelin Su'yu ve dayıyı daha yakından, bizleri daha yakından tanımak için diğer videolarımıza göz gezdirebilirsiniz. Esenlikler dilerim sizlere. İyi günler. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın.